Satın alma faturası nasıl gidilir? Aynı şekilde cari hesaplar üzerinden ilgili carimizi seçiyoruz ve sağ tuş tıkladığımızda burada satın alma faturası, yeni satın alma faturası butonunu tıkladığımızda bize otomatik olarak satın alma faturası açılmış olacak. Carimiz geldi. Evrak numarası olarak faturanın evrak numarasını giriyoruz ya da otomatik üret dediğimizde otomatik olarak ona bir numara verecektir. Stok kodunu seçiyoruz. Eğer, e, stok listemizde satın alacağımız ürün yoksa aynı şekilde yeni butonunu tıkladığımızda bize satın alacağımız, e, malzemeyi tanımlayacağımız bir ekran gelecek. Burada otomatik kod tanımla dediğimizde yeni bir kod verecektir ona. Daha sonra ürünümüzün adını yazıyoruz. Ürünümüzle, e, ilişkili ana birimimizi giriyoruz. Adet, kilogram, litre gibi. Eğer bu ürün eksiye düşmesini istemiyorsak bakiye kontrolünü check ediyoruz satılırken. Satı, satın alması olmadan satışını yapmak için bakiye kontrolünü kaldırabiliriz. Bu ürün için otomatik bir fiyat gelmesini istiyorsanız fiyat bilgileri içerisinde satış fiyatımızı ve alış fiyatımızı giriyoruz. Evet. K D V dahil ise bunları check, check ediyoruz. Hariç ise bırakıyoruz. Yani K D V'nin üzerine ilave edilmesini ifade etmektedir. Ürünle ilgili satın alma veya satış K D V'lerini yazıyoruz. Fiyat bilgisi zorunlu bir alan değildir. Ve buna benzer diğer alanlarda zorunlu alanlar değildir. Barkodunu da girerek dilersek kaydedebiliriz. Ürünle ilgili resim ekleyebiliriz. Kaydettiğimizde bu ürün artık kaydedilmiş olacak. Devir fişinin girip girmeyeceğimizi soruyor. Daha önce bu ürünle alakalı bir sayımımız varsa onu girmemiz mümkün. Şu an için bu işlemi biz atlıyoruz. Evet. Listemizde gördüğünüz gibi tanımlamış olduk ürünümüzü. Farenin sol tuşuyla çift tıklayabileceğimiz gibi tamam butonunu veya enter tuşuyla da seçim yapma işlemini yapabiliriz. Ürünümüz ikinci bir satır ekledik. Satış fatura satırlarında, e, satır sayısı belli bir sınıra tabi değildir. Fakat, e, yirmi satırı geçmemesi, e, önerilmektedir. Miktarlarımızı yazıyoruz. Gördüğünüz gibi alanlar arasında geçiş yapabiliyorum. Birim fiyatı giriyorum.
Gibi. K D V'mi girebiliyorum. Dahil veya hariç olarak bunu değiştirebilirim. Bu şunu ifade etmektedir. Burada belirtilen birim fiyatın K D V'si eğer içinde ise K D V dahil diyoruz. Eğer üzerine K D V ilave edilmesi gerekiyorsa K D V dahil çekini işaretlemiyoruz. Böylece üzerine K D V ilave etmiş olur. Kaydet dediğimizde artık faturamız kaydedilmiş olur.